TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Sony Xperia Z Ultra'yı inceliyoruz. Şimdi büyük telefon furyası var. Ama öyle ki telefonluktan çıkıyorlar, tabletlere de bulaşıyorlar. Bu Sony'nin çözümü. Biz de daha önce başka örnekler incelemiştik. Bunun güzel tarafı telefon formatından hiç bozmadan yine Xperia'yı bildiğimiz Z'nin tasarımını çekerek <laughs> Sony uzatmış. Şu incelik.
6.4 inç haline getirmiş.
Evet, 6.4 inç ama süper ince olmayı koruyor. Ve hani bizim daha önce incelediğimiz Xperia Z'ye kıyasla özellikle bariz iyileşmeler söz konusu. Nedir bu Özkan şimdi?
Murat, aslında bu içinde Xperia Z1 yatan bir büyük tabletle telefon karışımı bir akıllı telefon.
Hı. Evet.
Telefon diyorum, bir taraftan tablet diyesim var. Ne diyeceğimi şaşırıyorum.
Phablet.
Phablet yurt dışında denilen ismiyle buna.
Hı.
Şimdi bu da kullanıcılar arasında bir tartışma konusu. Yani bunu hangi kategoriye sokalım? Telefon mu, tablet mi?
Hı.
O halen tartışma konusu. Çünkü bu segmentte çok da fazla akıllı cihaz yok.
Yok.
Şimdi Sony'nin çözümü Z Ultra.
Hı.
Bunun Samsung'daki rakibi Mega 6.3 olan.
Evet.
HTC tarafında One Max var.
Max.
Bir de Huawei'nin Ascend Mate var.
Hı hı.
Yani burada aslında alternatif çok fazla yok ama yine oyuncular var.
Var.
Bu Sony'nin çözümü Murat, içerisinde biraz önce dediğim gibi Xperia Z1 var. O yüzden güçlü.
Hızlıca geçelim. Hı. Ne var içinde?
Snapdragon 800, 2.2 GHz 4 çekirdekli işlemci var.
Hı hı.
Krait 400. 2 GB belleği var. 16 GB dahili hafızası var. MicroSD kart yuvası ile genişletebiliyorsun.
Hı hı.
Full HD ekranı var.
Hı.
Ekran iyileştirilmiş, gayet başarılı bir ekran var.
Ekran ne bu arada?
IPS panel kullanılmış. Gayet başarılı Murat. LTE desteği var. 8 megapiksel kamerası var. Z1'de bu 22 20 megabit'in 20 megapikselin üzerindeydi. 8 megapiksel bu. Sensör boyutu aynı. Megapiksele çok kafayı takmıyoruz.
Yok, hiç takmıyoruz zaten.
Exmor R sensör Murat. 3050 mAh pil var içerisinde.
Hı hı.
Sony'nin klasik yazılım paketi geliyor. Albüm, Walkman, işte video oynatıcısı gibi uygulamalar geliyor. Bunun haricinde Murat FM radyosu var.
Hı. Güzel.
Flash'ı yok. Pili değiştiremiyorsun.
Evet.
Ürün bu.
Ürün bu. Şimdi bir defa süper ince ve şu su geçirmezlik olayını devam ettiriyor ama orada tabii şey diye düşün, 10 metreye dalın değil.
Devam ettiriyor.
Onun bir, evet, onun şeyi var, standardı var onun.
Evet, bir metreye kadar suya karşı dayanıklı. Orada Sony de şunu söylemiyor bak, su geçirmez demiyor, suya karşı dayanıklı diyor.
Evet, IP58.
1 metreye kadar IP58 standardında.
Hı hı.
Şeyde Z'de IP57 idi.
Yine her şey evet kapak altında gizli.
Bir kapak altında. Aynen. MicroSD kart yuvası dışarıdan gayet güzel değiştirebiliyorsun.
Bir defa içindeki donanım zaten hani paranın alabileceği en iyi donanımlardan.
Süper hızlı.
Dolayısıyla hani bununla ilgili hani şey söylemek bile ayıp. Hani oyun oynatabiliyor, video izleyebiliyorsun demek ayıp.
Evet, evet.
Zaten hani bu yapamıyorsa ne yapacak?
Evet.
O açıdan performans açısından bir sorun yok. Bu olayın, yani bu telefonun bütün olayı şunun yeri, yani bu nedir? Neyin yerine geçiyordur? Bunun tartışılması lazım.
Evet. Şimdi mesela sen 7 inç tablet kullanıyorsun. Sen orada daha tecrübelisin mesela.
Evet. Benim Nexus tabletim 7 inç, zaten arada bir gösteriyorum.
Hı.
Mesela bu olsa bende 7 inç tablet kullanır mısın? Kullanmazsın. Zaten 6.4 dediğimiz boyutla 7 arasında öyle anormal bir fark yok.
Evet.
Benzer bir deneyim. Mesela işte şehirler arası otobüste gidiyorsun, uçakta gidiyorsun. Dizini, filmini vesaire yükle, izle.
Bunu da dizersin.
Hiç, ne olacak 7 inç olduğu zaman daha mı keyif alıyorsun? Yok. Bununla da aynı şeyi, deneyimi elde ediyorsun zaten.
Evet.
Ekran çok iyi. Yani renk anlamında da.
Hı hı.
Bu telefon ihtiyacını da ortadan kaldırıyor aynı zamanda. Fakat sorun şu. Şimdi tableti nerede taşıyorsun? Çantanda taşıyorsun. Şimdi bu da tablete yakın olduğu için bu da cebe girmeyecek. Bu da çantaya girecek. Şimdi kadınlar için sorun değil. Onlar zaten kendileri kadar büyük çantaya taşıyorlar. Bunu atarsın gider. Ama özellikle hani benim etrafımdaki en büyük şikayet, bunu bir hevesle gidip aldıktan sonra kışın alıyorlar, sorun yok. Yazın adam bir tişört bir kotla çıkıyor. Bunu nereye koyacaksın?
Evet. Arka cebine koyamıyorsun, sığmıyor.
Cebe girmiyor.
Ön cepte hani ben kullanabildim ama mesela sen rahat edememişsin.
Sığmıyor. Ben ederim, evet.
Ben yani biraz bol pantolon giyiyorum. Sıkıntı olmadı. Dar bir pantolon giyiyorsan sıkıntı. Bir yere koyamazsın.
Kesinlikle. O yüzden bunu daha çok bir çanta içinde yine değerlendirmek lazım.
Evet.
Ben mesela sürekli çanta taşıyorum. Bu benim için sorun olmaz ama ben yine de yani cep telefonumun bende durmasını ayrı bir şey de değil de tercih ederim. Bunu kullanımı kesinlikle bir kulaklık ya da işte şimdi saat modası başladı.
Ya şimdi şöyle bunu mesela iş telefonu olarak Sony lanse ediyor.
Evet.
Şimdi öyle bir durumda ve büyüklük işin içine girince bizim ek aksesuarlar işin içine giriyor. İşte akıllı saatler ve işte kulaklıklar.
Hı.
Onlar olduğu zaman mesaj, e-mail gibi işte da işte WhatsApp'tan mesaj gelmiş.
Hı hı.
Onları işte saatinden görebiliyorsun. O ihtiyacın ortadan kalkıyor. Ha, webde gezinmek istiyorsun, çıkartırsın çantadan, işini halledersin. Bu Murat mesela şey de öyleydi. Mesela Note 3, işte Z1.
Hı.
Tek elle telefonlar değiller bunlar. Tek elle kullanabileceğin.
Bu zaten değil.
Bu hiç değil.
Hı hı.
Yani onda hani elin biraz büyüktü, kurtarıyordun.
<laughs> Evet.
Bunda öyle bir şansın yok. İki elle kullanma gibi bir lüksün yok.
Şimdi burada tabii şeyi de söylemek lazım.
Tek elle pardon.
Mesela iş adamı deyince aklıma yani o adam zaten yani işine tişörtle gitmiyordur.
Hı hı. Hı hı.
Üstüne bir ceket aldın mı bunu içine sok koyarsın gidersin. O kullanım için gerçekten bir sorun yaratmaz.
Evet. Evet.
Şimdi Burada şeyle düşünmemiz lazım. Mesela bu kadar büyük ya, bu büyüklük nerede işe yarıyor? Mesela benim en çok Sony'de sevdiğim şeylerden bir tanesi şu alanın ekonomik ve efektif kullanımı. Yani bir seferde bir sürü şeyi görebilmek bu çözünürlükle sayesinde.
Evet. Özellikle bildirim alanında gayet rahatsın.
Ya bildirim alanında ben en çok Sony'yi seviyorum bu konuda.
Evet.
Şimdi şurada kaç? 10 tane var. Burada başka yok değil mi? 10 taneden fazla.
Şimdi 15 tane özellik var ama 10 tane ile limitlemiş Sony.
Hı.
Dolayısıyla oraya sen 15 tane içinden 10 tanesini seçip yerleştiriyorsun.
Beni ilgilendiren şey şu. Ben orayı çektiğim anda bir ayarları göreyim, bir de bildirimleri ama mesela biliyorsun bildirimler bazen yarısına kadar geliyor ekranın.
Tabii.
Burada öyle bir şey yok. Ya da bazıları ne yapıyor? İki sayfa yapıyor. Bir sayfada ayarlar, bir sayfada bildirimler. Yok işte mis gibi sığmış.
Evet.
Bu arayüzün güzelliği.
Ya büyük ekran olunca Murat oyunda da iyi zevk alıyorsun.
Hı hı. Bu düğmeler nasıl?
Klasik Sony dizilimi yok, değiştiremiyorsun.
Değişebiliyor mu? Hı.
Klasik Sony diziliminde. Şimdi bak şuna dikkat edersen şuradan bakalım. Bak şu açma kapama tuşu da yan tarafa koymuşlar. Etrafı böyle yarı basabileceğin bir yapıda.
Evet.
Ses tuşu da hemen altında. Ki zaten tek elinle ikisini birden yap diye koymuşlar.
Evet.
Tasarım olarak yani o geleneksel Xperia Z ailesinin şeyi devam ediyor.
Hı hı.
Şimdi ekranla ilgili Murat, bazı kullanıcılar internette yorumları okuduğumda parlamasından şikayet etmiş. Ama parlama ekranın görünen kısmı ile ilgili değil. Siyah taraflardaki yansımayla alakalı.
Hı.
Ki
Yukarıda alt ve üstteki siyahlar biraz fazla değil mi?
fazla. Bak Z1'de de onu görmüştük.
Hı.
Fazla büyüktü. Yani ufaltabilirdi Sony. Burada da öyle. Telefonu daha ufak yapabilirmiş aslında ya da ekranı daha büyük yapabilirmiş.
Evet, ikisinden biri.
Ama tasarım olarak Sony böyle gidiyor. Daha ince. Karşına baktığın zaman.
Ya
Tabi burada şöyle bir şey var. Şimdi iki elinde koyacağın yer oluyor bu sefer de. Yani kullanıma bağlı bu tabii ki.
doğru. Doğru doğru.
Tamamen ekran yaptığında çünkü sıkıntı olabiliyor bazen.
Ses çıkışı nasıl şimdi bunun?
Şimdi biraz ses kalitesi gayet başarılı bunun.
Hı hı.
Walkman uygulaması geliyor. Bazı ses özelliklerini de aktif edebiliyorsun. Ses zenginleştirme özelliği var. Onu aktif edersen ses biraz değişiyor. Beraberinde gelen kulaklık iyi. Ekranda da Bravia Engine ve Triluminos Color dediği teknolojiyi destekliyor Sony.
Parlaklığı nasıl ekran?
Bravia Engine'i açarsan renkler biraz daha canlı hale geliyor. Parlaklık iyi. Bir sıkıntı yok. Böyle en iyisi değil.
Hı.
Ortalarda, ortanın biraz üstünde.
Bu Xperia Z'den çok daha iyi bir ekranı var.
Xperia Z'den daha iyi bir ekranı var. Evet, aynen öyle.
Ondan şikayet ediyorduk çünkü bundan hiç etmedik.
Evet, bunda bir sıkıntı yok. Murat, yazılım tarafı Sony'nin bence başarılı.
En kuvvetli yanı. Yani şöyle diyeyim, ben onun bazı galeri ve Walkman'in APK'sını ayrıca bulup kendi G2'me koydum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Walkman telefonlarında şimdi mesela Sony'nin yeni nesil Walkman'leri akıllı. İçinde hatta Android geliyor.
Hı.
Burada mesela Walkman özellikleri tamamen entegre. İşte albüm özelliği, galeri özelliği güzel entegre edilmiş. PlayStation Mobile var, video oynatıcısı var. Kamera gayet başarılı. Bir sürü ek özellik geliyor. Bizim Sony'den bildiğimiz mesela Sweep Panorama burada standart olarak veriyor.
Sony kamerada kompaktlarına ne koyuyorsa bunu da artık onu da koyuyor.
Aynen. Aynen. Hepsi var.
Exmor RS var zaten üstünde.
Evet.
Orada da artık hani benzer teknolojiye gidiyorlar. Sonuç olarak kamera sonucu olarak ne diyorsun?
Gayet başarılı Murat yani. Hani gündüz zaten ışık alan ortamlarda bunda hiçbir şekilde sorun yaşamıyorsun bu tür aletlerle.
Hı.
Video da çok başarılı bence. Yine ışığın iyi olduğu ortamlarda. Ya zifiri karanlıkta zaten sen en iyi makine alsan bile bir sonuç elde edemiyorsun. Akıllı telefonların bence üst segmentinde bulunuyor. Sunduğu fotoğraf ve video kalitesi olarak.
Şimdi bu boyuta 3000 mAh, 3050 mAh koymuş Sony.
Evet.
Şimdi mesela Max'ta, One Max'te şey var. 3300 mAh pil var.
Hı hı.
Biraz fark ediyor musun dersen 3000'den sonra evet fark onun bile hani o 300 mAh az gibi gözükse de hissedilir bir fark koyuyordu.
Hı hı.
Burada pil 3000 mAh, o da 3050 incelikten herhalde değil mi?
3050 Z1 ile hemen hemen Z1'de 3000'de. Ya öyle olduğunu düşünüyorum. Yani çok bir detay yok onunla ilgili ama çok ince olduğu için tahmin ediyorum Sony hani 3050'yi koymuş.
Hmm.
Şöyle belki de Z1 Ultra'nın güncellemesi olacak büyük kapasite. Çünkü Z Ultra, hani Z1'in Ultra'sı da geldiği zaman neler göreceğiz?
Hmm.
Bakalım, göreceğiz biz de ama bu pille bile 3050 ile bile bir günü çıkartıyorsun.
Evet.
Kullanıma bağlı olarak. O kullanıma bağlı olarak dediğimiz o kadar değişken ki.
Oo.
Yani sırf ben işte WhatsApp'ta atıyorum 3-4 tane gruba üye olsan her birinden sürekli mesaj geliyorsa o bile senin pilini sömürüyor, götürüyor.
Doğru. Ben oyun oynamıyorum mesela. Ben 3000 miliamperi 2 gün götürebiliyorum şu anda.
Hı hı. Evet.
Yani gece unutursam bazen unutuyorum şarja koymayı, dert etmiyorum. Ama 1800 miliamperde unutayım bitti. Ertesi gün şarjsız başlıyorsun.
Ya şöyle şimdi Galaxy S4'te de mesela ben bir günü ancak zar zor çıkartabiliyorum.
Hmm.
O da orada biraz yazılım optimizasyonu işin içine giriyor. Bence Sony işte Z1'de de benim gördüğüm optimizasyonu fena değil, yazılım optimizasyonu. Yani hani diyoruz ya ya işletim sistemi şişti. Bence yani Android çekirdeğinin üzerine koyduğu kendi ara birimi, kendi fonksiyonları iyi tasarlanmış, iyi kodlanmış gibi gözüküyor. O yüzden de pili süper hızlı bitirmiyor. Pil ömrü Murat daha iyi olabilir tabii ki 3500 4000'lik bir pil koysalardı.
Hmm.
Ama şu anki haliyle de ya işte bu alet bir gün götürmüyor demiyorsun.
Yok demezsin.
Bunun haricinde Murat konuşmayla alakalı işte gürültü engelleme özelliği var. Gürültü engelleme özelliği bizim üst seviye telefonlarda gördüğümüz özellik. 1000 liranın altında pek görmüyoruz. Bu işe yarıyor gürültü ortamlarda konuşurken. Arabada giderken konuş, karşı taraf seni anlamıyor arabada olup olmadığını.
Hmm.
Bunun haricinde 212 gram burada, fena değil ağırlığı.
Ağırlığı çok, yani hiç rahatsız etmiyor.
Flash yok.
Yani.
Flash yok. Kullanılıyor mu? Ya arada fener olarak kullanmak isteyenler olabilir.
Ha, doğru. Bir tek o belki.
Şimdi mesela bu bizim Xperia Z Ultra'nın ikinci çekim aslında. İlkinde elektrikler gitti, kayıtlar gitti.
Herkes fenerlerini çıkardı.
Herkes fenerleri açtı telefondan.
Biz kaldık böyle.
Evet. Murat, bunun haricinde şimdi radyo var.
Hı.
Onu söyleyelim.
Radyo önemli ya. Radyo şunun için önemli. Radyo donanım olarak olması kafi değil. Yazılım olarak da olacak. Çünkü olmazsa sen onu ancak rootlu bir telefona yükleyebiliyorsun.
Yükleyebiliyorsun. Evet. Farklı haklar istiyor çünkü sistemden.
Evet.
Murat, Z Ultra'nın benim dikkatimi çeken özellikleri şimdi büyüklük olayı tamamen kullanıcıya bağlı. Yani sen 7 inç tabletin varsa belki bunlara bakma ihtiyacı hissetmezsin ki hissetmezsin.
Kesinlikle. Yok.
Ama işte hem bir tablet olsun hem de işte telefon işimi görsün dersen
İki cihaz taşımaktan sıkıldıysan
güzel bir alternatif.
bence şu an büyükler arasındaki en iyi tasarım.
Bakılabilir. Evet. Renk seçenekleri de bu arada var.
Renk seçeneği de var.
Beyaz, mor ve siyah. Bizdeki siyah olan versiyon.
Hı hı.
Ki yani benim kendi kullanım tarzım olarak Xperia Z ailesi bana hitap ediyor. Çünkü suya karşı dayanıklı olmasından dolayı, çok suyla haşır neşir olduğum için.
Hı. Evet.
Yine de şimdi bak hani parmak izi falan da tutuyor. Hassas. Sonuçta suya karşı dayanıklı olduğu düşürmeye karşı dayanıklı olduğu anlamına gelmiyor.
Evet, tabii.
Yine de bir cam filmiyle ya da bir kılıfla kullanmak faydalı olabilir.
Kesin kesin bunu düşürmeye, evet ya, tabii tabii kayıyor.
Şu bu da kayıyor. Dikkat ettim bilmiyorum.
Düşürünce gidecek, yazık olur.
Bu da kayıyor. Murat, alternatifler var. Sony'nin çözümü bence başarılı.
Hı hı.
Çok performanslı bir alet. Tablet alma niyetinde olan kişiler bu tarafa da böyle bir baksın, göz atsın.
Evet, tablet artı telefon kullanırım ya da işte ben zaten çanta taşıyorum diyenlere iki cihaz taşımayın.
Hı hı.
İşte bir taneyle işi bitirin.
Evet. Evet.
Çünkü bu bir de yani hakikaten tasarım olarak iyi. Yani bunu biraz yakından görmek lazım. Bunun iyi olduğunu söylemekle ya da fotoğrafla anlaşılmıyor.
Kesinlikle.
Bu incelik, bu hafiflik gerçekten farklı yapıyor bu alanda. Çünkü biz One Max'te onun tasarımından biraz şikayetçiydik.
Hı hı.
One gibi değil de o kadar başarılı bulmamıştık. Burada öyle değil. Burada hem aynı çizgi korunmuş hem de güzel.
Evet.
Bir tek işte bu tasarımın tek dezavantajı pilini çok çok büyütememişler gibi gözüküyorlar şu anda. O kadar.
Evet. O da muhtemelen Z1 Ultra'da göreceğimiz bir şey olacak. Terfi olacak.
Belki de ama 3000 de az değil yani. 3050 az bir rakam değil.
Evet. Aynen öyle. Şimdi tabii fiyatlardan da bahsetmek lazım.
Tabii. Kaç para bu?
Z1'e yakın fiyatı.
Hmm.
Z1'den biraz daha yukarıda. Murat 2250 lira civarında bulunuyor.
Hmm. 2250.
TL'ye bulunuyor. Hatırlarsan bak ilk amiral gemisi bu işte S4, One, Xperia Z çıktıklarında da işte 1899-1900 lira, hatta 1999 lira civarındaydılar.
Hı hı.
Bu da aynı şekilde Murat 2000 liranın üzerinde. Yani premium bir ürün alıyorsun.
Öyle öyle.
Ha, alt seviyede bu boyutta daha alt seviyede şimdi fiyatları karşılaştırmadım. Biraz daha uygun bütçeli olsun dersen tabii ekran bu kadar büyük olmayacak. Mesela Xperia Z mesela 1400 liraya artık bulabiliyorsun.
Hı.
S4 bir önceki nesiller artık uygun fiyata bulunabiliyor. G2 bulunabiliyor. Burada tabii burada ödeyeceğin rakam maalesef 2000 liranın üzerinde ama aldığın ürün de gayet başarılı bir ürün.
Bunlar küçük telefonlar tabii. Hı.
Yani kutusundan yazılımına kadar dört dörtlük neredeyse.
Ya bu tabii kategori olarak da özel bir kategori. Sonuçta tablet artı telefon istiyor musun? En iyilerinden bir tanesini alıyorsun.
Ya bu çok özel bir kitleye hitap ediyor.
Evet, çok çok. Yani iyi karar vermek lazım. Şeye özellikle vurguluyorum. Max'te de aynı şeyi söylemiştim. İyi düşünüp taşısınlar. Böyle bir şeyi internetten almasınlar. Yani gitsinler, bir iletişime geçsinler şununla.
Ceplerine koysunlar.
Taşıyabilecek misin, taşıyamayacak mısın? Çanta şart. Yani çantasız bir çözüm nasıl olur? Kışın palto cebi, yazın hani belki ceketin cebi. Tamam, bunlar kabul ama onun dışında çanta şart.
Evet.
Artı korunması için de şart tabii.
Evet, aksesuarlara göz atmak lazım.
Evet, bence denemeden ve iyice düşünmeden tercih etmesinler. Sonra pişman olmasınlar. Çok büyük diye.
Valla Sony Center'larda zaten açıkta duruyor. Herhangi bir teknoloji mağazasında da açıkta bulunuyor.
Heh, en güzeli.
Gidip bakarlar, ceplerine koyarlar. Bakarlar duruma.
Evet. Şu an büyükler arasındaki en iyi alternatiflerden.
En iyi alternatiflerden. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.